Türkiye'de e, büyük yazılım şirketlerimiz e, nitelikli personelleri e, yurt dışındaki döviz rekabetinden dolayı e, yurt dışına e, verdiğinden dolayı da e, Türkiye'de üretim olarak da e, şu an gerileme yaşıyoruz. Yapmış olduğumuz tespitler bu noktada. Ama Türkiye'de diğer bir e, tespit etmiş olduğumuz bir noktada şu. Doğu ile Batı tarafında bir sıkıntımız var. Doğu Anadolu bölgesinde de sanayi olmadığından dolayı, üretim olmadığından dolayı mezun olmuş olan öğrencilerimiz de işsizlik içinde yaşıyorlar.
Evet.
Yani Türkiye'de iki nokta var. Doğu illerimizde ve Anadolu bölgesindeki yazılımcılarımız e, maalesef e, işsiz pozisyondalar. Batı bölgesindeki yazılımcılarımız da e, birçoğu artık freelance ortamda yurt dışına hizmet vermeye başlıyor. Burada da Türkiye e, yeteri kadar üretim noktasında e, verimli olmadığı gibi vergi noktasında da ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor Şenol Bey. E, Federasyon olarak biz e, başta ifade ettiğim gibi odalaşmayla ilgili e, bir sektör birliğiyle ilgili bir adımlar atacağımızı ifade ettik. iki bin yirmi iki yılı e, tamamıyla koordinasyonun sağlanacağı, akademi, sanayi ve S T K'ları bir araya getireceği ve yazılım sektöründe odalaşmayla ilgili adımlarımızı atıp sektörümüzün standartlarını belirlemek ve sektörümüzün standartlarını belirledikten sonra da sektör birliğini oluşturup daha emin adımlarla ülkemizin yazılımcılarını yurt dışına açacak köprüleri oluşturmak hedefliyoruz.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi e, hattımızda e, uzaktan bağlantıyla bilgisayar mühendisleri ve kıdemli bilgisayar mühendisi ve kıdemli yazılım geliştirme uzmanı Deniz e, Tekin var. Deniz